Merhaba, gelin TeknoMag teknoloji haberlerine birlikte göz atalım. Yeni bir yapay zeka destekli arama motoru, Genspark. Genspark, yapay zeka destekli yeni bir arama motoru olarak piyasaya çıktı. iki bin yirmi üç yılında Eric Jing ve Kei Zhu tarafından kurulan Genspark, arama sorgularına özel özetler üretmek için üretici yapay zeka kullanarak rakiplerini geride bırakmayı hedefliyor. Bu yenilikçi yaklaşım, çeşitli web kaynaklarından bilgi toplayarak Spark Page adı verilen tek sayfalık kapsamlı bir özet oluşturuyor. Örneğin, yeni doğanlar için en iyi bebek maması nedir gibi bir arama sorgusu, konu hakkında detaylı ve düzenlenmiş bir Spark Page sunuyor. Genspark'ın yapay zeka modelleri, arama sorgularını kategorize ediyor ve sonuçları veriyor. Platform, OpenAI, Anthropic ve diğerlerinden alınan hem yerel hem de üçüncü taraf modellerine dayanıyor ve yüksek otoriteye ve popülariteye sahip web sayfalarına öncelik vererek daha az güvenilir bilgileri filtreliyor. Ayrıca Genspark'ın Spark Page'leri tasarım gereği açık uçlu ve düzenlenebilir olup kullanıcıların iddiaları kontrol etmelerini sağlar. Yayıncı trafiği ve reklam görüntülemeleri üzerindeki olası etkilerle ilgili tartışmalara rağmen Genspark'ın kurucuları özellikle genç internet kullanıcıları için daha hızlı, daha görsel ve güvenilir sonuçlar sunma konusundaki iyimserliklerini koruyorlar. Genspark, Singapur merkezli girişim sermayesi firması Lanchi Ventures liderliğinde altmış milyon dolarlık bir başlangıç turu ve iki yüz altmış milyon dolar sonrası değerleme sağladı. Startup'ın başarısı, teknik, hukuki ve etik zorlukların üstesinden gelme yeteneğine ve rekabetçi pazarda kendine bir yer edinme becerisine bağlı olacak. Veri kalitesine ve fikri mülkiyet haklarına saygıya odaklanan Genspark, arama motoru dünyasında devrim yaratmaya hazır. Sıradaki konumuz SurrealDB, geliştiriciler için veri tabanı yönetimini değiştiriyor. Konunun detaylarına bakarsak, SurrealDB, bulut tabanlı bir yazılım servisi, geliştiricilerin veri tabanlarını yönetme şeklini tamamen değiştiriyor. iki bin on beş yılında Toby Morgan Hitchcock ve Jamie Hitchcock kardeşler tarafından kurulan SurrealDB, geliştiricilere veri tabanlarını bir araya getirme imkanı sunarak altyapı yönetimi konusunda vakit ve karmaşıklığı azaltıyor. Platform, birden fazla veri modelini aynı anda kullanma imkanı tanıyor ve hem bulut hem de yerinde ortamlar üzerinde uygulanabiliyor. Bu da geliştiriciler için oldukça esnek bir çözüm sağlıyor.
Geliştiricilerin karşılaştığı en büyük zorluklardan biri, farklı özellik ve garantilere sahip birden çok veri tabanını yönetmek. SurrealDB bu sorunu veri tabanı yönetimini basitleştiren tek bir platform sunarak çözüyor. Sistem aynı zamanda güvenlik kontrolleri ve ayrıntılı erişim izinleri yönetimi gibi gelişmiş özellikler içeriyor ve bu da onu kurumlar için sağlam bir çözüm haline getiriyor. Ayrıca SurrealDB, geliştiricilerin kod yazmadan veri tabanı yönetimi görevlerini görsel olarak yerine getirmesine olanak tanıyan Surrealist adlı bir araçla birlikte geliyor. SurrealDB, Firstmark ve Georgian liderliğinde gerçekleştirilen yirmi milyon dolarlık bir yatırım turu ile toplamda yirmi altı milyon dolar fon sağlamış durumda. Şirket henüz gelir elde etmiyor. Ancak bu ay beta sürümüne giren tam yönetimli SurrealDB versiyonu olan Surreal Cloud üzerinden para kazanmayı planlıyor. Yenilikçi veri tabanı yönetimi yaklaşımı ile SurrealDB, teknoloji yığını maliyetlerini azaltmak ve veri tabanı operasyonlarını kolaylaştırmak isteyen kurumlar için tercih edilen bir seçenek olmaya aday. Sonraki başlığımız Elon Musk'ın iddialı X ödeme sistemi lansmanı. Teknik sorunlarla karşı karşıya, gelin içeriğine bakalım. Elon Musk, iki bin yirmi dört sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde X ödeme sistemini başlatmak için zamanla yarışıyor. Ancak teknik sorunlar süreci engelliyor. Bloomberg'in son raporuna göre Musk'ın X için vizyonu, kullanıcıların tüm finansal hayatlarını yönetebilecekleri bir her şey uygulaması haline gelmek. Bu iddia, Musk'ın PayPal'ın kurucu ortağı olduğu günlere dayanıyor. O zamanlar ödeme uygulamasına X adını vermeyi planlamıştı. Musk, X'in iki bin yirmi dört sonuna kadar ödeme sistemini başlatamaması durumunda çok şaşıracağını ifade etti ve ekibi yıl bitmeden tüm eyaletlerde para iletimi lisanslarını güvence altına almak için sıkı bir şekilde çalışıyor. X'in bir yan kuruluşu olan X Payments, zaten yirmi sekiz eyalette lisansa sahip ve ödeme özelliklerini A B D genelinde kademeli olarak tanıtmayı hedefliyor. Platform, para gönderme ve alma ile online alışverişler için Venmo benzeri fonksiyonlar sunmayı planlıyor. Stripe ve Adyen gibi ödeme işlemcileri, işlemleri yürütmek için X'le ortaklık kurmuş durumda. Musk, X'in kullanıcılarına tüm ödeme faaliyetlerini online olarak takip edebilecekleri bir dijital pano sağlayacak dünyanın en büyük finansal kurumu olmasını hayal ediyor. Kullanıcıları fonlarını platformda tutmaya teşvik etmek için Musk, son derece yüksek getiri sağlayan tasarruf hesapları sunmayı planlıyor. Ancak iddialı planlara rağmen düzenleyici baskılar Musk'ı beklentilerini düşürmeye zorladı. Örneğin Massachusetts, A B D eyaletlerinin yarısından fazlası lisans vermişken X'in başvurusunu yeniden yapmasını istedi.
Musk, düzenleyicilere ödemeler sunmanın X'in işini kullanıcı etkileşimini artırarak güçlendireceğini belirtti. Analistler, X'in tüccarlardan ücret alarak veya çek hesapları ve banka kartları gibi bankacılık hizmetleri sunarak ödemelerden gelir elde edebileceğini öne sürüyor. Musk, X çalışanlarına çek hesapları, banka kartları ve hatta krediler sağlama niyetinde olduğunu ve eğer finansal açıdan istediğiniz her şeyi karşılarsak halkın finans kurumu olacağız dediğini ifade etti. Sıradaki konumuz S E C, Ethereum soruşturmasını sonlandırdı. Kripto için büyük zafer konunun detaylarına bakarsak, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Ethereum blok zincirinin yerel kripto para birimi olan Ether'in bir menkul kıymet olup olmadığına dair soruşturmasını kapattığını duyurdu. Bu karar, önde gelen Ethereum geliştiricisi ConsenSys tarafından on dokuz Haziran iki bin yirmi dörtte açıklandı. S E C'nin icra dairesi, ConsenSys'e E T H satışlarının menkul kıymet işlemleri olduğunu iddia eden hiçbir suçlama getirmeyeceğini bildirdi. Bu da Ethereum geliştiricileri, teknoloji sağlayıcıları ve sektör katılımcıları için önemli bir zafer anlamına geliyor. Mart ayında başlayan soruşturma, S E C'nin E T H'yi A B D düzenleyici yasalarına göre bir menkul kıymet olarak etiketlemeye çalışmasının bir parçası olarak birçok şirkete mahkeme celbi göndermesini içeriyordu. Bu hamle, S E C'nin kripto para birimlerine karşı genel bir mücadele olarak görülüyordu. Ancak Wall Street'teki büyük isimler ve A B D Adalet Bakanlığı da dahil olmak üzere Washington'ın diğer bölümleri tarafından yapılan yoğun lobi çalışmaları, S E C'nin tutumuna karşı bir tepkiye de yol açtı. Şubat ayında Bitcoin E T F'lerinin onaylanması ve Ethereum'un Dünya Bankası ve I M F tarafından eğitim amaçlı benimsenmesi, Ether'in spekülasyonun ötesindeki kullanımını daha da vurguladı. Bu soruşturmanın sonucu büyük önem taşıyor. Çünkü A B D borsalarında Ethereum E T F'lerinin başlatılmasının yolunu açıyor. Bu E T F'lere olan kurumsal ilgi artıyor ve Pantera Capital Management gibi fon yöneticileri önemli yatırım potansiyeli olduğunu belirtiyor. S E C'nin soruşturmayı bırakma kararı, ajansın kripto endüstrisine yönelik tutarsız ve aşırı agresif tutumunu vurgularken, Ethereum'un spekülasyonun ötesindeki kullanımını da kabul etmiş oluyor. Son haberimiz, insanlığın kültürel birikiminin kökenleri hakkında. Science dergisinde yayınlanan çalışma, insanların kültürel birikiminin kökenlerine yeni bir ışık tuttu. Kültürel birikim, mevcut bilgi ve teknolojiler üzerine inşa etme ve onları geliştirme yeteneğini ifade eder.
Araştırmacılar Jonathan Page ve Charles Perrow, insanlık tarihindeki taş aletlerin sofistikasyonunu analiz ederek bu yeteneğin ne zaman ortaya çıktığını belirlemeye çalıştılar. Bu araçların karmaşıklığının kültürel birikimin ne zaman başladığını ölçtüğünü ve insanların yaklaşık altı yüz yıl önce basitçe bir sonraki nesle aynı tür aletleri yapmayı öğretmekten, bu bilgiyi yeni bir şeyler inşa etmek için bir temel olarak kullanmaya geçtiklerini keşfettiler. Bu keşif, insan evrimindeki başarının ardında yatan kültürel birikimin önemini vurguluyor. Şempanze ve bonobo gibi yakın akrabalarımızın aksine, insanlar bilgiyi aktarmanın ve üzerine bir şeyler inşa etmenin yollarını geliştirdi. Bu da hızlı teknolojik gelişmeleri mümkün kıldı. Araştırmacılar, kültürel bilgiyi biriktirme yeteneğinin insanları ayıran ve bu kadar etkileyici teknolojik ilerlemeler sağlamamıza olanak tanıyan şey olduğunu savunuyorlar. Çalışmanın bulguları, insan tarihini ve karmaşık toplumların gelişimini anlamamız açısından önemli sonuçlar doğuruyor. Taş aletlerin sofistikasyonunu analiz ederek, araştırmacılar zamanla bir iyileşme modeli belirleyebildiler. Bu, insanların yüz binlerce yıl boyunca bilgi biriktirip geliştirdiklerini gösteriyor. Bu araştırma, insan kültürel birikiminin kökenlerine dair yeni bir bakış açısı sağlıyor ve bu yeteneğin türümüzün başarısını şekillendirmedeki önemini vurguluyor. Diyerek bu videodaki konuları bitirelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.